Emin olun Selef-i Salihindeki bu büyük zatlara yapılan eleştiriler, saldırılar, müsbet noktadaki eleştirilerden bahsetmiyoruz. Bu saldırılar amaç, hedef o büyük zatlar değil. Oradaki o zincir halkalarından bir tanesi kırıldığında akabinde ulaşacakları, saldıracakları nokta sahabe-i kiramdır. Daha sonra saldıracakları noktalar hadislerdir ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'dır. Hadissiz ve peygambersiz bir din anlayışı ortaya konulmak isteniyor. Ve bu çağda bunu maalesef aşama aşama yürürlüğe koyuyorlar. Selef-i Salihindeki zatlara reddiyeler, eleştiriler, hakaretamiz ifadelerle beraber bakıyoruz ki bir başka kesim çıkıyor. Bu sefer hadisleri inkar noktasına geliyor. Bir başka kesim çıkıyor, sahabe-i kiramı ağır ifadelerle itham ediyor. Bir başka kesim çıkıyor, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın kutsiyetini kırıcı, rencide edici ifadeler kullanabiliyor. O yüzden bu oyunun, bu tehlikenin farkında olmak lazım.